Piyasada sahte dolar alarmı, yeni yöntem buldular. Para sayma makinesini bile atlattı. Piyasada son zamanlarda sahte dolar paniği yaşanıyor. Yazılım güncellemesi yapılan para sayma makinelerini dahi atlatan sahte dolarlardan dolayı dövizciler 50 dolar almayı durdurdu. Dövizciler, şu an 50 dolar alış ve satışını durdurduk. 50'lik banknot alıp satmıyoruz. Makinelerimize yeni bir güncelleme gelmesini bekliyoruz, ifadelerini kullandı. Piyasada sahte dolarlar çoğaldı. Bir bankanın para sayma makinesinden bile geçen sahte dolarların çoğunluğu 50'lik banknotlardan oluşuyor. Dolarını alıp satmak isteyen vatandaşlar elleri boş dönüyor. Kalpazanların para sayma makinelerinin yazılım açığını buldukları söylenirken, yazılımı güncel olan para sayma makinelerini dahi atlatan sahte paraları gerçeğinden ayırt etmesi ise oldukça zor. Adeta kırmızı alarma geçen banka ve dövizciler 50 ve 100 dolarların alış ve satışını durdurdu. Banknotların sahte olup olmadığını genellikle para sayma makineleriyle anladıklarını söyleyen dövizci Oğuzhan Uzun, hepsi neredeyse son model makineler ve bunların içerisindeki yazılım sayesinde anlıyoruz. Onun haricinde mesleğimizden dolayı kağıtlara da aşina olduğumuz için kağıdın kalitesinden, hologramlarından ve güvenlik şeritlerinden elle kontrol ediyoruz. Eskiden bize çok sahte banknotlar geliyordu ve para sayma makinelerimiz de tespit ediyordu. Ama şu son zamanlar 50'lik banknotlarda bir yazılım açığı olduğu söyleniyor. Ondan dolayı makineler bazı sahte 50 dolarları kabul ediyor. Piyasada şu anda genel olarak bir sorun yaşıyoruz. Şu an 50 dolar alış ve satışını durdurduk. 50'lik banknot alıp satmıyoruz. Makinelerimize yeni bir güncelleme gelmesini bekliyoruz şeklinde konuştu. Oğuzhan Uzun, makinelerdeki yazılım açıklarını takip ettiklerini biliyoruz. Açıkları bulup ona göre piyasaya sahte dolar sürüyorlar. Makineler, içerisindeki sensörler aracılığıyla banknotların sahte olup olmadığını anlayabiliyor. Elle kontrol ederken de tamamen paranın kalitesine göre ve baskı kalitesinden. Ayrıca güvenlik şeridi ve hologramına bakıyoruz. Genellikle sahte paralar biraz daha ince ve kaygan oluyor. Işığı geçirmesi de sahte olduğunu ispatlıyor. Vatandaşlar güvenilir yerlerden alışveriş yapsınlar ve bilmedikleri insanlardan almasın. Mecbur kalmadıkça da şu an için 50'lik dolar banknotlarından uzak dursunlar. Şu anda 50 dolarlarla işlem yapmadığımız için müşterilerle de problem yaşayabiliyoruz. Ama makineler güncellenince 1-2 haftaya bu iş düzelir diye umuyoruz dedi.
Döviz bürosuna dolarını bozdurmaya gelen bir müşteri ise şunları söyledi. Kalpazanlar yine boş durmamış. Tır şoförlüğü yapıyorum, maaşımı dolarla alıyorum. Şu anda da mağdurum. Umarım bu sıkıntı bir an önce düzelir. Peki doların gerçek olduğu nasıl anlaşılır? İşte bilmeniz gerekenler. Kendine özgü bir hissi olan dolarda portreler, seri numaraları ve bazı yazılar kabartma tarzında baskılarla yapılıyor. Banknotu parmaklarınla incelediğinde bu kabartmaları hissetmen gerekiyor. Sahte dolar ve gerçek dolar banknotu arasında çoğu zaman bariz bir kalite farkı bulunuyor. Öncelikle gerçek doların rengi daha canlı iken sahte dolar genellikle soluk bir renge sahip oluyor. Ayrıca sahte doların üstündeki çizgiler ve portrelerin kalitesi de düşük oluyor. Modern dolar banknotlarında parayı 45 derece eğersen 100, 50, 20 ve 10 sayılarının renginin bakırdan yeşile dönüşmesi gerekiyor. ABD doları 1996 yılından itibaren emniyet şeridiyle üretiliyor. Gerçek banknotları taklit etmeyi zorlaştıran bu güvenlik şeridini ışığa tutarak kontrol edebilirsin. Bu şeritte USA ve banknot tutarı yer almalı. Örneğin 100 dolarlık bir banknotu eline aldığında paranın her iki tarafında da USA 100 yazısını görmen gerekiyor. Yine benzer şekilde ABD doları banknotlarında 1996'dan bu yana paranın dokusuna işlenen ve yalnızca ışığa tutulduğunda gözlemlenebilen bir filigran da yer alıyor. Banknotun üzerinde yer alan kişinin resminin bir kopyası da filigran olarak sağ ön yüzde görünüyor. 10, 20 ve 50 dolarlık banknotların sağ üst köşesinde bir bant bulunuyor. Bu banknotları ışığa tuttuğunda emniyet şeridinin yanı sıra renk değiştirme özelliğine sahip olan bu bandı da görebilirsin. ABD doları banknotları UV ışığını emen, pamuk keten esaslı bir kağıda basılıyor. Bu dokunun içinde kırmızı ve mavi renklerde kılcal lifler bulunuyor. Diğer ABD doları banknotları gibi 100 dolarlık banknotların sahteliğini kanıtlamak için de bazı püf noktalar öne çıkıyor. İşte dikkat etmen gereken noktalar. Sol üst ve sağ alt köşelerde görünen seri numaralarını kontrol edebilirsin. Banknot 2009 serisi ise seri numarası J ile, 2009A serisi ise seri numarası L ile başlamalı. Banknotun seri numarasının solunda bakır renkli büyük bir mürekkep hokkası yer alıyor. Bu hokkanın içinde banknota farklı açılardan bakıldığında rengi bakırdan yeşile dönmesi gereken bir çan bulunuyor.
Benjamin Franklin'in portresinin hemen sağında 3 boyutlu mavi bir güvenlik şeridi görünüyor. Bu şerit kağıda yapıştırılmak yerine işlendiği için eğer banknottan soyuluyorsa bu durum banknotun sahteliğini gösteriyor. Banknotu ışığa tuttuğunda sağ taraftaki beyaz ovalde Benjamin Franklin'in soluk filigran portresini görmelisin. Filigran portre banknotun her iki tarafında da bulunuyor. Büyüteç yardımıyla Franklin'in ceket yakasındaki küçük harflerle yazılan The United States of America kelimesini görmelisin.